Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle L G S ile ilgili konuşacağız. L G S'ye nasıl hazırlanmalıyız, netlerimizi nasıl yükseltiriz, dikkat hataları yapmamak için neler yapmalıyız gibi konuları konuşacağız. Sizlere öneriler vermeden önce L G S ile ilgili girdiğim ilk denemeden aldığım sonucu ve son denemeden aldığım sonucu söyleyeceğim. Okulda yapılan denemelerle ilgili bunlar. Tabii ki özel ve kursta yapılan denemeler de var ama bu okulda yapılan ilk ve son denemem. Bunları söylemek istiyorum öncelikle. Ee, şöyle söyleyeyim. Okulda ilk denememde Türkçe'de yirmi sorudan on dört doğru altı yanlış yapmışım. İnkılap'tan dokuz doğru bir yanlış, din kültürü ve ahlak bilgisinden sekiz doğru iki yanlış, yabancı dilden altı doğru dört yanlış, matematikten on dört doğru altı yanlış, fen bilimlerinden sekiz doğru on iki yanlış yapmışım. Ve, e, aldığım puan da üç yüz elli yedi nokta bin altı yüz doksan sekiz. Peki son denememde bu rakamlar nasıl oldu? Türkçe on sekiz doğru iki yanlış, İnkılap full onda on, din kültürü ahlak bilgisi full onda on, yabancı dil dokuz doğru bir yanlış, matematik on yedi doğru üç yanlış ve fen bilimleri de full. Yani yirmi doğru sıfır yanlış. Buradan aldığım puan ise dört yüz altmış beş nokta üç bin yedi yüz kırk bir. Peki bunu nasıl başardım? Nasıl çalışmalıyız? Ben sabah sekizde evden çıkıyordum, okula gidiyordum. Okulda sekiz saat ders görüyorduk. Artı ondan sonra iki saat daha ders görüyorduk. Bu iki saatten sonra babam gelip beni alıyordu ve kursa götürüyordu. Kursta da, e, yaklaşık dersimiz dokuza kadar devam ediyordu. dokuz buçukta da ben evde oluyordum. Ve geldiğim gibi hemen okuldaki ödevlerimi, kurstaki ödevlerimi yapıp artı eğer deneme çözebilecek durumdaysam denememi çözüyordum. Denememi çözüyordum ve bunun analizini yapıyorduk babamla. Mesela ben denemelerimde özellikle şunlara çok dikkat etmişimdir. Denemelerinize başlarken kesinlikle ama kesinlikle ben genelde akşamleyin yaptığım için babam süre tutuyordu. Babam geliyordu, kapımı tıklatıyordu. Bitti mi oğlum? Bitti veya bitmedi fark etmez, kağıdımı alıyordu. Çünkü bitmişti. Süre bitmişti. Ve ben süreyle bu şekilde iki üç kere yetiştiremedim. Özellikle sözelde İngilizce yetiştiremedim. Ee, sayısalda da matematik ve fenden boşlarım vardı. Bunlara dönemedim. Peki bu sorunları nasıl aştım? Bu sorunları şöyle aştım arkadaşlar. Öncelikle, e, sözel bölümünden başlayalım. Sözel bölümde toplam kaç soru var? Şöyle bir düşünelim. Sözel bölümde Türkçeden yirmi, İnkılap'tan on, din kültürü ve ahlak bilgisinden on, İngilizceden on soru var. Yani toplam elli sorumuz var. elli soru, her soru bir buçuk dakika olduğuna göre yetmiş beş dakika süremiz var demektir.
Ve denemenin ikinci bölümü sayısal. Sayısal bölümde de toplam yirmi matematik, yirmi fen sorusu bulunmakta. Toplam kırk soru var. Her soruyu iki dakika olduğuna göre toplam seksen dakika yapar. seksen artı yetmiş beş yüz otuz beş dakika yapar. yüz otuz beş dakika da iki saat on beş dakikaya eşittir. Evet, iki saat on beş dakika. Tabii bu iki saat on beş dakika olarak düşünmeyeceğiz bunu. Çünkü sınavda da bir yarım saat arada boşluk oluyor sözelle sayısal arasında. Siz bunu isterseniz kendi kafanıza göre on dakika yapabilirsiniz, on beş dakika yapabilirsiniz ama yarım saati geçirmeyecek şekilde yapmalısınız ki sınav temposundan kopmayın. Sözelle başlarken Türkçeyi bir halledin. Türkçenin üstünden geçin, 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 rahat rahat geçin Türkçenin üstünden. Ardından en zorlandığınız ders hangisi? Benim en zorlandığım ders açıkçası üçünün arasından, yani İnkılap, din, İngilizce arasından İngilizceydi. Onun için ben ikinci olarak İngilizceyi bitiriyordum. Üçüncü olarak da din kültürünü. İnkılabı zaten şöyle söyleyeyim. Ben e, küçüklüğümden beri tarihle çok ilgilendiğim için tarihten hocanın anlattıklarını, İnkılap'tan hocanın anlattıklarını hep dinlerdim. Sonuna kadar, yani hoca ne anlattıysa sonuna kadar almaya çalışırdım. Ama ben onların yüzde doksanını bilirdim. Yine de dinlerdim. Çünkü oradan bir şey kapacağım. Ben İnkılabı gözüm kapalı çözüyordum. Ve ilk denememde çok şaşırtıcı bir şekilde dokuz doğru bir yanlışım çıktı. Dediğim gibi, az önce de paylaştığım gibi bir yanlışım da neden çıktı acaba? Onu düşündüm. Ve bir okuma hatası olduğunu fark ettim. Bu okuma hatasını da şuna bağlayacağım. Ee, ben aslında kitap okumayı çok severim. Bundan sonra da zaten kitap önerileriyle ilgili videolarımız gelecek. Bu videoyu birazcık acil hazırlamak zorunda kaldım. Arkadaşlarımızın ricaları sonucunda bana hem Instagram'dan hem de YouTube'dan yorumlara yazdıklarından dolayı birazcık bu videoda acele ettim. Yani öncelikle bu videoyu yayınlayacağım. Diğer videolarım hazır şu anda stokta. Ama bunları da sonra yayınlayacağım. Neyse. Ben kitap okumayı çok severim ve kitap okurken de şöyle söyleyeyim sizlere. Açıkçası sekizinci sınıfa kadar ben L G S'yi önemsiyordum ama çok değil. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Herkes ne olursa olsun yedinci sınıfta tam olarak işi farkında değil. Ne olursa olur, yani ne yaparsa yapar ama tam farkında olamaz. sekizinci sınıfta başlar bu maraton. sekizinci sınıfta sıfırdan başlamış gibi başlarsınız. Ve ben de yedinci sınıfta, ki zaten her zaman kitap okurdum ama yedinci sınıfta özellikle de sekizden bir önceki sınıf olduğu için yedinci sınıf belirtmek istedim. Mesela ben yedinci sınıfta sınav akşamlarında insan ne yapar? Sınava çalışır değil mi? Hani bir son kontrollerimi gözden geçireyim. Ben daha önceden tabii çalışıyordum ama yedinci sınıfta son akşamları çalışmıyordum. Onun yerine kitap okuyordum. on ikiye kadar, bire kadar kitap okuyordum yani. O derece bir kitap tutkum vardı. Ama tabii L G S'ye gireceğim zaman sekizinci sınıfta bunu birazcık azaltmam gerekti.
Ve, e, ben bu kitap okumanın çok faydasını gördüm. Sebeplerinden biri de şu: L G S'de soruları anlamak çok önemli. Çünkü yeni nesil soru dediğimiz soru tipi özellikle en çok dikkat içerikli sorulardan oluşuyor. Hadi matematiği bir kenara bırakalım. Matematik okuyacaksın, anlayacaksın, bir de çözümünü yapacaksın. Tamam, matematikten bu konuda yanlış yapabilirsin ama Türkçeden, inkılaptan, din kültüründen ve fenden yanlış yapmaman lazım okumayla ilgili. Bunun için de kitap okumanızı tavsiye ediyorum. Bundan sonraki videolarda da geleceğini söyledim. Onun da linkini aşağıya koyacağım yorumlara. Evet, bunun dışında bir başka etken de düzenli beslenme ve sağlıklı bir bünyeye sahip olma. Şöyle ki uyku düzeninizi oturtturduğunuz zaman, yani mesela ben dediğim gibi dokuzda sekizde evden çıkıyordum, dokuzda eve geliyordum akşam, on üç saat dışarıda kalıyordum ve eve döndüğümde saat dokuzu buluyordu. dokuzu buluyordu ve en geç on ikide yatmanız lazım. Çünkü on ikide yatmazsanız sabah dinç bir şekilde asla ve asla kalkamazsınız. dokuzdan on ikiye kadar geleceksin, yemek yiyeceksin, e, illa ailenle vakit geçireceksin. Oldu mu saat sana on on bir. Sana kaldı ders çalışmak için bir en fazla bir buçuk saat. Bir, bir buçuk saatte okuldan verilen ödevleri anca kıtı kıtına yetiştiriyorsun ve hemen yatman gerekiyor. Yatıyorsun, ardından da sabahleyin sabah namazına kalkıyorsun. Ne güzel. Saat altıda kalktın. Namazını kıldın. Duanı ettin. Ben bunun da çok önemli bir faktör olduğuna inanıyorum. Her namazımdan sonra dua ederim. Allah'ım inşallah hayırlı bir gelecek nasip eyle, hayırlı okul nasip eyle diye dua ederdim L G S'den önce de. Şimdi de hala da etmeye dua, hala daha dua etmeye devam ediyorum. Bunun dışında da şimdi kalktık saat altıda. Saat altıda namazımızı, duamızı bitirdik. Ardından geçtik başına dersimizin. Kurstan verilen ödevler. altı buçukta başladığımızı varsayarsak sekizde evden çıkacağız ve altı buçuktan sekize kadar bir periyot var. Periyodun, e, kırk beş dakikası hazırlanmakla geçecek. Size zaten bir buçuk saat kalmıştı. Bir buçuk saatin kırk beş dakikası bununla geçtiği zaman diğer kırk beş dakikada da ödevlerinizi yapmanız gerekecek. Ödevlerinizi yapacaksınız. Ondan sonra yanlışlarınız olacak illaki. Yanlışlarınızı kesinlikle ama kesinlikle bilir bir kişiye gösterin. Yani bu kurstaki öğretmeniniz olabilir, okuldaki bir öğretmeniniz olabilir, onun dışında tanıdığınız bir akrabanız olabilir, anneniz, babanız, kardeşiniz, ablanız, abiniz olabilir. Ama mutlaka ve mutlaka bu soruların çözümlerini dinleyin. Diğer türlü netlerinizi arttıramazsınız. Ben mesela doksan iki tane kitap bitirdim L G S'de. doksan iki tane kitap. Bunun dışında on tane deneme seti bitirdim set olarak.
Bundan başka da yüz sekiz tane tekli deneme çözdüm. Yani okul, kurs, ev, toplam yüz sekiz tane de öylece deneme çözdüm. Ve bunların hepsindeki soruları teker teker, teker teker üstünden geçtim. Bunların üstünden geçmek, defaatle söylüyorum, çok ama çok önemli. Peki bunun sebebi ne? Haydi şimdi bunu anlatalım. Evet, bunun sebebi de sizler bu sorulara tekrardan baktığınız zaman aynı yanlışları ileride yapmayacaksınız. Denemelerde bu yanlışları yapmayacaksınız. Mesela bir arkadaşımız yazmış ki testlerde çok başarılıyım ama denemelere gelince çuvallıyorum. Bunun sebebi ne yazmış? Bir önerim var mı demiş. Ben de şöyle bir öneri yapıyorum. Testlerdeki tüm soruları, yapamadığı tüm soruların üstünden bir daha geçsin. Yine mi yapamadı? Dediğim gibi birilerine göndersin, baksın başka kişilerde. Ona göre ona dönüş yapsınlar. O soruyu bir daha yanlış yapmayacak diye bir şey yok. O soru tipinin birazcık değişini ya da aynısını tekrardan yanlış yapabilir. Tekrardan sorsun, çekinmesin. Ardından bir tane daha yanlış yaptın, yine sor. Ama üç taneden fazla zaten yanlış yapmayacaksın. Çünkü burada bunun asıl mantığı beyninize yerleşmesi. Beyninize bu soru stili yerleştikten sonra zaten beyniniz otomatikman soru stillerini artık kendisi kavrayabilecek. Şimdi birazcık ders özelinde bir anlatıma geçeyim. Şöyle, Türkçe'de dediğim gibi en önemli şeylerden biri okumak. Türkçeyi ben şöyle böldüm. yüzde otuz üç, otuz üç, otuz üç. yüzde birlik <laughs> bir kısım daha var. yüzde otuz üçü okumak. Okuyun ve okuduğunuzu doğru anlayın. Bunun dışında yüzde otuz üçü hocanın ders anlatışı. Yani öğretmeniniz çok iyi anlatamayabilir. Anlatmadı mı? O zaman açın başka internet platformlarından yeni videolar arattırın. Ve bu yeni videoları bulduğunuzda buralardan dinleyin bunları. Vakit kaybı değil, asla böyle düşünmeyin. Diğer yüzde otuz üçlük kısım ise soru çözümü. Soru çözümü en ama en önemli şeylerden biri. Üçe böldüm dediğim, dediğim gibi ama bunların başında soru çözümünü ben getiririm. Zaten konuyu anladıktan sonra soru çözmek için önünüzde hiçbir engel kalmıyor. Bundan önceki videolarımda bazı kaynak videoları yayınlamıştım. Kaynaklardan, oradaki kaynaklardan da bakıp kendinize göre yeni kaynaklar seçebilirsiniz. Özellikle Berkay yayınlarını defaatle söylüyorum ki öneririm. Çünkü hem sağ ve sol taraflarında bulunan ipucular hem de yeni nesil soru kalitesiyle gayet güzel bir kitap.
Evet, bunun dışında diğer yüzde birlik kısım ise motive olmak. Yani motive olmak, hani herkes başarının yüzde doksan dokuzu motive olmaktır. Yani böyle bir şey yok aslında. Siz zaten soruyu çözdükten sonra, konuyu iyi anladıktan sonra, soruyu çözdükten sonra zaten otomatikman motive oluyorsunuz. O yüzde birlik motive dediğim kısım başta olacak. En başa koyacaksınız onu. Şöyle bir hadi bir çözeyim, bir dinleyeyim diyeceksiniz. Dinlediniz mi? Tamam, hadi kardeşim çöz artık bu soruyu. Çözersin. Evet. Ardından Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi geliyor. İnkılap tarihinde ise direkt yüzde elliye yüzde elli. Hocanın anlattıklarını dinleyeceksin. Dinleyeceksin. Bir daha dinleyeceksin. Anlamadın mı? Soracaksın. Aynı yeri bir daha mı anlamadın? Hocam ben burayı bir daha dinlemek istiyorum. Rica etsem anlatır mısınız diye diyeceksiniz. Ve hoca da bunu seve seve anlatacak. Bunun diğer yüzde ellilik kısmı ise soru çözümü. İnkılap'ta soru çözümü şu şekilde gidiyor. Yani mesela matematiğin bakış açısı şöyle. Her tarafa bakıyor yani matematik. Ama İnkılap'ınki şu şekilde gidiyor. Dümdüz. Yani belli soru stilleri var. Mesela öncüllü olan sorular, testin yarısı öncüllü olan sorulardan oluşuyor. Yarısı da zaten şöyle midir, böyle midir, doğru olan şudur, yanlış olan budur tarzında sorulardan oluşuyor. Artık fark edeceksiniz ki ne kadar farklı kaynak olursa olsun insanların aynı soruları sorduğunu fark edeceksiniz. Ben neredeyse L G S'deki soruların hepsini ezbere biliyordum. Yani hiçbiri belki benzemiyordu ama içerik olarak aynıydı. Ben İnkılap'tan çok soru çözdüm ve bunun da faydasını gördüm. Bunun dışında din kültürü. Din kültüründe şöyle, zaten genel olarak bildiğiniz konuları anlatıyorlar sekizinci sınıf din kültüründe. Bazı bilmediğiniz konular varsa eğer bunlar da ezbere dayalı yeni öğreneceğiniz şeyler. Bunları da ezberlemelisiniz. yüzde otuz dinleme, yüzde yetmiş de soru çözme. Ama şunu söyleyeyim, ben din kültüründen size kaç tane kitap önerdim? Yanlış hatırlamıyorsam iki tane kitap önerdim. Ben de üç tane kitap çözmüştüm. İkisini önerdim. Ee, şöyle söyleyeyim, yani din kültüründen kitap almak zorunda değilsiniz. Ama alırsanız faydalı olur. yüzde yetmiş soru çözümü dediğim zaten öğretmenleriniz illa size soru çıkaracaktır. Denemelerde de soru çıkıyor. Denemelerdeki sorular bile size yeter. Yabancı dil, yabancı dilde bunun ise yüzde yetmişi dinlemek ve anlamak. yüzde yetmişini buna ayırdım. Çünkü eğer yabancı dili anlamazsınız soruları asla ve asla çözemezsiniz. Benim yabancı dile karşı inanılmaz bir ön yargım vardı ve diyordum ya ben L G S'de her şeyi yapsam bile yabancı dili yapamam. Sorular bile İngilizce, düşünsenize yani diyordum. Ama belli bir süre sonra şunları fark ettim. Yani sorular aslında hep aynı. Soru kalıpları hep aynı. What, when, who. Yani what, when, who. Yani bu soru çeşitleri hep aynı. Bunun içinde soruları çözdükçe zaten alışacaksınız. Matematik.
Şimdi matematik, matematik, matematik. Matematikte de şöyle söyleyeyim. yüzde elliye yüzde elli ama bu yüzde değil binde olması lazım. Yani binde beş yüze binde beş yüz anlamında. beş yüz dinleyeceksiniz, beş yüz çözeceksiniz. Böyle bir şey. Çünkü matematik gerçekten ayırt edici bir ders. Matematiği yaptığınız zaman, her şeyi, her konuyu anladığınız zaman, doğru düzgün çözdüğünüz zaman zaten bunu otomatik olarak beyin artık hani artık matematik sorusu gelse de bir çözsem havasına giriyor. Mesela bana da arkadaşlarım genelde bana da soru atarlardı. Hani ben gönderdiklerinde geri, geri dönüş aldıkları için bana gönderdiklerinde o soruların çoğunu ben çözer onlara geri gönderirdim. Ve bu da çok önemli bir etken arkadaşlar. Arkadaşlarınızla soru etkileşiminde bulunun. Yani Ahmet sana atsın, Mehmet sana atsın, Ali sana atsın, sen de onlara at. Bu soru etkileşimi de çok önemli. Matematikte önemli olarak ağırlıklı olan konular vardır. Bu ağırlıklı olan konuları özellikle iyi anladığınız zaman sizin için daha kolay hale gelecektir. Mesela benim en zorlandığım konu cebirsel ifadelerdi. Ya diyeceksiniz belki bazılarınız cebirsel ifadelerde zorlanır mı? Hani A kare, B kare, C kare. Yani iki üç tane şey var, onları ezberliyorsun, oluyor bitiyor, iki kare farkı falan. Ama öyle değil. Her insanın içine zorlandığı bir konu vardır. Mesela karekökte de çok kolay bir şekilde çözebiliyordum. Şimdi de belki bazılarınız diyecek, Allah karekökü çok kolay çözüyor. Yok ya falan filan. Yani kare, ben aslında sınavın yani matematik kısmında kareköklerden kurtardığımı kesinlikle söyleyebilirim. Kareköklerdeki tüm soruları doğru bildim. Karekökleri bildim. Bunun dışında çok kolay konular, hani olasılık konusu. Olasılıktan geçen sınavda iki tane soru çıktı. Ve bu soruyu, bu soruları yapabilen çok ama çok az kişi oldu. Kolay konu diye kolay soru beklemeyin. Kolay konudan çok ama çok zor bir soru gelebilir. Evet, ikinci olarak da fen bilimleri. Hadi diğerlerinde bir şekilde herkesten duydunuz ama fen bilimlerini benden kesinlikle dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü başladığımda sekiz doğrum on iki yanlışım varken bitirdiğimde yirmi doğru sıfır yanlışım vardı. Bu nasıl oldu? Fen bilimleri çok özel bir ders. Yani fen bilimlerini ben açıkçası şunu söyleyeyim. beş, altı ve yedide en ama en nefret ettiğim ders fen dersiydi. Hatta hayatımın en düşük notunu, şu anda dokuzuncu sınıftayım, notlarımı aldım. Ama hala daha en düşük o beşinci sınıfta aldığım fen notu. Fen bilimlerinde öğretmen çok önemli.
Benim öğretmenlerim sağ olsunlar hepsi çok iyiydiler. En başından en sonuna kadar senenin. Hepsini ne zaman alsam geri döndüler. Yani bazen böyle nasıl desem çok kilit sorular olur. O kilit soruları ben belki aynı öğretmene on on beş kere attığım oldu. Ama hiç sıkı-, sıkılmadan, usanmadan bana döndü ve anlattı. Dediğim gibi fen bilimlerinde öğretmen çok önemli. Ama fen bilimlerinin yüzde otuzu konu anlatımı, yüzde yetmişi soru çözümü. Ben fen bilimlerinden çok ama çok kaynak bitirdim. Fen bilimlerinden soru çözmek insan belli bir süre sonra artık kendine adept, adapte ediyor. Yani ben günde mesela en az yüz tane fen sorusu çözmeden rahat edemiyordum. Neden? Çünkü artık hem feni seviyorum hem de yeni yeni soru çeşitleri gördükçe bakış açım daha da genişliyordu. Yani inkılap dediğim gibi böyle bir ders. İnkılap'ı çok seviyorum. Asla bunu kötülemek anlamında söylemiyorum. Ama soru stili belli. Fen bilimlerinde hiç belli değil. Bir konuda böyledir, bir konuda böyledir, bir konuda böyledir. Yani hiç belli olmuyor. Fen bilimlerinde soru kesinlikle ama kesinlikle en önemli faktördür bence. Ben ders çalışma pro- programımı size hafta içi olarak anlattım. Bir de hafta sonunu anlatmak istiyorum. Bizim kursumuzdan öğretmenlerimiz bize bir çizelge veriyordu ve haftalık yirmi saat ne olursa olsun bunu dolduracaksın. Yani bunun bir kaçışı yok. Mesela Allah rahmet eylesin amcam vefat etti. O hafta yirmi saat değil on altı saat çözebildim. Hocaya söyledim. Hoca da üzüldü. Allah rahmet eylesin dedi. Ama bir dahaki haftada yirmi saat değil de yirmi dört saat yapacağımı söyledi bana. Yani bunu kesinlikle kendinize bir hedef olarak görmelisiniz. Ben haftada okul ödevlerim ve kurs ödevlerim dışında kendi isteğim ve arzumla eğer yirmi saat çalışamıyorsam bu L G S'yi kazanabileceğime inanmak istemiyorum. Çünkü ben baştan diyorum ya yirmi saat, yirmi saat. Düşünsenize ya, bir gün bile değil. Bir gün yirmi dört saat ve yirmi saat bir gün bile etmiyor. yirmi saat haftada çalışmak hiç fazla değil. Ve cumartesi, pazar günleri. Bu günleri çok ama çok iyi ayarlamanız lazım. Ben size şunu söylemiyorum. Tüm alışkanlıklarınızı bir kenara bırakın. Mesela önceden diyelim ki haftada beş altı tane film izlerdiniz, hiç izlemeyin demiyorum. Her gün iki üç saat oyun, oyun oynardınız, hiç oynamayın demiyorum. Ama bunlara bir sınır getirin ve hafta sonunu çok güzel bir şekilde planlayın. Benim L G S'de başarılı olmamın sebeplerinden biri de hafta sonunu çok iyi bir şekilde değerlendirmemdir. Hafta sonunda özellikle ama özellikle şunlara çok dikkat edin. Her hafta özellikle Cumartesi ve pazar günleri her gün en az iki tane deneme çözmeye çalışın. Az önce hesapladık beraber. Bir deneme yüz otuz beş dakika yapıyor dedik. Bu da iki saat on beş dakika. İki deneme dört buçuk saat yapar. dört buçuk saat hiçbir şey değil. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. dört buçuk saat. iki tane dört buçuk saat dokuz saat yapar. Ve yirmi dört artı yirmi dörtten kırk sekiz saatiniz var. kırk sekiz saatin dokuz saatin deneme ayıracaksınız. Bu böyle. Yani bunu yapmak zorundasınız. Cumartesi ve pazar günleri iki tane, ikişer tane deneme çözün. Bunun dışında hiç oyun oynamayın demiyorum. Mesela iki günde bir oyun oynuyorsan L G S'den önce. Artık L G S'de ha, sadece hafta sonları oyna. Mesela hafta sonları ne yap? Günde bir saat oyna. Yarım saat de oynama. Böyle mesela ben dört gün oynayayım, yarım saat yarım saat oynayayım diye bir şey yok. Zaten sen bilgisayarı açıyorsun, oyunu açıyorsun, interneti açıyorsun vesaire. Bu zaten on dakikanı götürüyor senin. Kalıyor sana yirmi dakika. Bunun için cumartesi ve pazar günleri birer saat oyun oynayın. Bunun dışında film mi izlemeyi seviyorsunuz? Yatmadan önce birazcık yarım saat kitap okuyun, yarım saatte filminizi izleyin. Veya mesela bir film bir buçuk saat değil mi? Bir buçuk saatse kırk beş dakika izle bir gün. Diğer gün de kırk beş dakika izle. Yani böyle kendinize bir program oturtturun. Program dahiline gitmek emin olun sizi başarıya ulaştıracaktır. Ben şunu da asla söylemiyorum. Hiç çıkmayın, hiç gezmeyin kesinlikle demiyorum. Bir cumartesi pazar gününüz var zaten. Be-, hele özellikle benim mesela yani anlattığım gibi sabah sekizde çıkıyorum, akşam dokuzda geliyorum. Yani gezmem imkansız oluyor. Özellikle şunu da belirtmek isterim ki gezerken şunlara da dikkat edin. Yani mesela bir arkadaşınızla mı buluşacaksınız? Bir pazar gününüz var. Pazar günü böyle sabah dokuzda çıkıp öğlen üçe kadar yaptığınız zaman bütün enerjinizi, soru çözümünüzün enerjisini, kendinize ayırdığınız vakitin enerjisini tüketmiş oluyorsunuz. Böyle yapmayın. Mesela çıkın bir yola, bir ne bileyim yarım saat, bir saat beraber bisiklet sürün. Sahile inin, birazcık kitap okuyun. Teknolojiden uzak, birbirinizle vakit geçirebileceğiniz bir ortam sağlayın kendinize. Bir, bir buçuk saat. Kapatmadan önce son olarak da şunu söylemek istiyorum ki ben mesela sağ olsun okulumuz bizim Mudanya'da Güzelyalı İmam Hatip Ortaokulumuz çok ama çok özenli bir şekilde bizimle ilgilendi. Bizim okulumuzun mevzu çok kişi değildi. Üç tane matematik öğretmeni vardı. Biri müdür yardımcısıydı. Zaten çok fazla işi vardı. Ama sağ olsun bizim dersimize her geldiğinde, her geldiğinde çocuklar sorunuz var mı? Sorunuz varsa hemen getirin çözelim. Mesela soruyu hoca da beğendi. Çok güzel bir soru. Hemen tahtaya yazardı. Ve o soruyu diğer arkadaşlarımıza da gösterirdi. Veya sadece o zaman değil, teneffüste de hocanın yanına gidiyorduk ve diyorduk mesela hocam şu soruda takıldık. Diyordu ya mesela Kaan'cığım şu anda çok işim var, bir dahaki teneffüs gel. Tamam hocam, yani Allah razı olsun, çözüyorsunuz.
Bunun dışında kendi matematik öğretmenlerimiz tabii ki vardı. Ee, dediğim gibi okul mevzusu çok kişi olmadığı için iki tane de e, sadece matematik öğretmeni olan kişi vardı. Sağ olsun bizim dersimize giren matematik öğretmenimiz, Allah ondan razı olsun. Onun sayesinde kazandığımı söyleyebilirim. O da çok yardımcı oldu bize. Ama iki okulda görev yaptığı için, yani e, iki tane devlet okulunda birden görev yaptığı için bir bizim okula bir diğer okula gitmek zor oluyordu ve geldiği zaman hemen soruları soruyorduk, çözüyorduk ve hocanın hemen gitmesi gerekiyordu. Bunun için ben e, hocaya mesela bunun dışında evdeyken de soruları atıyordum ve WhatsApp veya herhangi bir platform üzerinden hoca da bana sağ olsun saat fark etmeksizin dönüyordu. Bunun dışında bir de bizim dersimize girmeyen öğretmenimiz vardı. Ona da her zaman soru atıyorduk. Soru soruyorduk ve o da sağ olsun her zaman kendi öğrencisiymişiz gibi bizimle ilgileniyordu. Ve bunun dışında okul bize teneffüslerde çalışmamız için, bizim okulumuzun teneffüsleri on beşer dakikaydı. on beş dakikada ne yapacaksın? Dışarı çıksan, top oynasan, terleyeceksin, terleyeceksin, geleceksin. Mesela ben top oynamayı çok severim ama her teneffüste top oynamazdım. Şimdi e, hocalar bunu dinleyince diyecek, ya sen mi her teneffüste top oynamazdın? Gerçekten her teneffüste oynamazdım. Mesela iki teneffüste bir giderdim oraya, ders çalışma odasına. Bizim için okul ders çalışma odası hazırlamıştı. Oraya geçerdim bir tane sıranın başına. Çözerdim, çözerdim, çözerdim. Mesela takıldığım şeyi giderdim matematik öğretmenime sorardım. Matematik öğretmenim de çözerdi soruyu ve ondan sonradan teneffüs biter, tekrardan içeri girerdim. Yani teneffüslerde bile ders çalışmak sizin için gerçekten çok önemli bir avantaj olacaktır. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, bazı öğlen araları, mesela bazı okullarda bir saat, bazı okullarda kırk beş dakika, bazı okullarda yarım saat. Bizim okuldaki ara kırk beş dakikaydı. kırk beş dakikanın on beş dakikasında yemeğimi yerdim, ihtiyaçlarımı görürdüm, arkadaşlarımla vakit geçirirdim. Tabii on beş dakikada ne kadar yapabilirsiniz. Yarım saatte de gider soru çözerdim. Ve bu soru çözümü gerçekten benim için çok faydalı oldu. Ben buna inanıyorum. Ve bunu da sizin kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında okul müdürümüz bize çeşitli yerlerden denemeler ayarlıyordu sürekli. Yani oradan hadi deneme gelsin, buradan deneme gelsin. Sadece okul müdürümüz değil, okuldaki diğer öğretmenler de kendi öğretmen arkadaşlarıyla konuşup deneme ayarlıyorlardı. Bunun dışında Bursa İmam Hatipliler Derneği'nden bize deneme gönderiyorlardı belli sürelerle. Bunları hep yapıyorduk ve e, hatta bir ara profesyonel bir şeyle anlaşmayı düşünmüşlerdi. Deneme şeyiyle, yani otuz tane deneme alacaklar. Her denemenin sonucu gönderilecek, kontrol edilecek, bize sonuçları gelecek, şu sorularda şu yanlışları yaptınız diye. Tam anlaşılacaktı ki pandemi patladı. Bundan dolayı anlaşılamadı. Neyse. Bunun dışında yine bizim dediğim gibi öğretmenlerimiz hep yapardı ve benim sınıfta bir tane arkadaşım vardı. Kendisiyle de Ara sıra hala da görüştüğümüz oluyor. Kendisi ya o birinci olurdu ya ben birinci olurdum. Ya o birinci ya ben birinci, ya o birinci ya ben birinci. Ve müdür de bizi bir iki üç olarak hep mesela odasına çağırırdı. Mesela bana derdi, Kaan sen hangi sorularda yanlış yapmışsın ben buradan görüyorum. Matematikte geçen hafta, geçen günkü denemede, geçen hafta, geçen ayki denemede neyse artık on sekiz doğrum varken bugün bu denemede on yedi doğrum var. Bu düşüşün sebebi ne? Veya bu deneme diğerinden daha mı zordu? Neden bu kadar bir, bir soru bile olsa neden bu oldu diye sorardı. Ve bunu sorması da bizi aşırı derecede motive eder. Çünkü yani siz bunu yapabiliyorsunuz çocuklar demesi bir insanın gerçekten mükemmel bir duygu yani. Şöyle söyleyeyim. Açıkçası övülmeyi çok sevmem. Ama gerçekten, e, ilk üçü odasına çağırdığında müdür. Mesela hemen çay söylerdi. Çaylarımızı içerdik. O arada bir sohbet ederdik bir on on beş dakika. Bir bazı şeylerde, teneffüslerde çağırıyordu böyle. Ve bizimle çok ilgileniyordu. Bunu yapan bir müdürünüz varsa çok şanslısınız. Ve kesinlikle size L G S'yi kazanmakta olumlu yönde etki yapacağını düşünüyorum. Bugünkü videom bu kadar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.